Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crafman ikinci bölümü ile beraberiz. Ben bir interneti kapatayım. Evet, şimdi başlayabiliriz. İnternet ne alaka? Evet, dünyamıza geri dönelim. Evet. Ee, orada arkadaşlar sesim çıkmamış da. Şimdi belki çıkmış olabilir. Evet, çıkıyor. Şu an. Evet. Önceki videoda şöyle a, köylülerle takas ettik bunlarla. Buğdayla tak... A, pardon. Pardon, gel buraya. Tamam. Hmm. Boş ver. Evet. Bu videoda demir golemi keseceğiz. Evet, yazık, gariban, gariban orada savaşıyor. Biz ne yapıyoruz? Neyse. Şimdi onu öldüreceğiz bugün. He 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 he. İki dakika bir şey yapıp geldim. Oh my god. Oh wow wow. Run. On baltam. Aa! Hayır. Kaç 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 kaç, ben kaçtım. Hayır, zombiler basıyor. Aa! Öleceğim. Hemen evlere, hemen evlere, hemen hemen hemen. Aa! Burada uyuyacağım, burada uyuyacağım. Bakalım ne satıyor. Hmm. He he hey. Ne bakıyorsun yavşaklar? Neyse. Evet, yeni bir günde merhaba, merhaba, merhaba. Evet, Bergen köy. Aha, demir golem. Demir golem yaralanmış. Bu bizim için avantaj. Gel bakayım. Kaç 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 kaç. Aa, yere yere yere. Ne olur gelme, ne olur. Ne olur gelmeyin, ne olur gelmeyin, ne olur. Güldür baba, güldür. Bak, ah, olmadı la. Zonk, zonk. Dur şuraya çıkmasın da. Şurayı da. Tamam. Güldür baba, güldür baba, haydi. Ne oldu lan? Work, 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 work. Şimdi seni keseceğim. Başka var mı ki? Yok, ne yapacağım? Neyse, elimle öldüreceğim. Geber. Geber.
Ne ara elimle öldürdüm neyse. Tatlılarımızı kıralım. Dedim. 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 İşte bu. Şöyle güllerimizi serelim. Ne bakıyorsun lan ya? Neyse artık bu silahım böyle ağzına ne yapacağım? Hı. Selamun aleyküm. Sen büyüyünce köylü mü olacaksın? Köylü mü olacaksın? Ee, Arkadaşlar B Y T N'sinin kanalına abone olmayı unutmayın. Zor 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 zor. Aha sandık. Doğru bakmıştık. Devam edelim. Allahu Ekber. Aa dur. Evet. Bu videomuzda yok burada bir şey. Bir tek dileğim var, mutlu ol ya. Evet. Hadi çıkalım. İnek baba pire otuz bir otuz bir otuz bir. Ama ilk önce ne yapalım? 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 Tabii ki de. E, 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 e. Bunu on dokuzunda tabii ki de ekmeği harcayacağız. Ekmeksiz hayat mı olur ya? Evet. Şaka şaka. E. Allahu Ekber. Evet gidelim. Maden serüvenimiz başlasın. O burada iki tane creeper var. Dikkatli olmalıyım. Çünkü girmeyeceğim. E, e, e. Neyse devam edelim. Aaaa! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Uh. Hemen şuradan bıttık. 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 Böyle çıkalım. Bakalım bu. Uuu, beleş demir. Hemen gidelim. Hemen kazalım. Beleş demir ya. İşte bu. Neyse.
Ha! Kaç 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 kaç. Aa, nereye atlayacağım ki? Hayır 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 hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ah ah. Ya bismillah. Çok saçma bir şey yaptım ya. Neyse. Gel lan buraya yatak. İhtiyacım var sana. Ama ilk önce demirlerimizi bir çık lan. Çık çık gel. Takas edelim. Ne dersin? Oha. Dur lan, ne yapıyorum ha? Allah'ım. Şunu koy. Şunu koy. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle. Aslında bir tane yeter. Şunu şöyle. Oha, on bir mi? Lan ne ara? Neyse. İki tane. O yüzden iki tane, bir tane daha yapalım. Beleş. Beleş. Demir alacağız. Bir tane beleş. Hadi ikincisi olsun var ya. Onların G G edeceğim ama. Hadi gelebilirsin. İşte bu. Tamam, şimdi bunlarla birlikte bir tane kılıç yapamıyoruz. O yüzden bu köyü neyse. Anladın sen onu. Aa, uu, uu. Kır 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 kır. Ne olur ne olmaz. Bir tane daha odun kıralım. Bir tane daha kıralım. Benim tahtam varmış ama ne olsun, canım istiyor. E e e. Hemen iki tane yapalım. Tamam, yaptık, alalım. Gidelim alalım. Ya hak. Eyvallah beleş demir ya. Au! Neyse. Bu demirleri yemeyeceğim. Kertan çok önemli. Bir tane şöyle şuradan git. Bir tane bundan. Tamam, hazırım. Eşyalarımı toplayabilirim. Ne yaptım lan, neyse. Seni bununla kıracağım, canım istiyor çünkü. İyi. Seni böyle kıracağım. İşte bu.
Tamam. Çok güzel. Gidelim. Bir saniye. Yatağımızı aldık mı? Tamam, almışız. Lan ne yapıyorum ha? Şöyle tam mağarayla. Heh, tam. Tam burası. Mükemmel yer. Gidelim. Allah'ım inşallah creeper çıkmaz. Ama orada iki tane creeper. Ha dı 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 dı. Neyse. Allah. Hayır. Ben ne yapıyorum ya? Koskoca su var. Neden? Nasıl göremiyorum onu? Neyse. Şimdi kılımızı çek. Kılıcımız nerede ha? Burada. İşte bu. Din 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 dirin din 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 dirin din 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 dirin dirin din din din. Ah. Ah. Heh, tamam. Şimdi biraz dikkatli olmalıyız. Çünkü burada çok zombi var. Şöyle korunak yapalım. Canımızı dolduralım. Enayi gibi oradan düştüm ya. Şurada şöyle, şurada şöyle, şurada şöyle. Tamam artık. Aha demir. Bu sefer iyi ineceğim. Tamam. Buradan da düşmeyeyim zahmet. Ah! Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salli ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım ben seni. Sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım ben sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Orada creeper var. Oğlum creeper'lar çok fena tehlikeli. Aa, zombi var şurada. Gelirse G G olur. Şöyle şöyle. Çık çık çık. Lütfen creeper gelmesin. Lütfen lütfen lütfen. Aa, ne haber?
Hayır. Nasıl lan? Neyse. Allah'tan yakın yere koydum. Şimdi arkadaşlar bunu hile olarak zannetmeyin çünkü hile olarak. E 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 e. Ben iki dakika geliyorum. <laughs> Crafting table'ım var mı? İşte bu. Tam istediğim gibi. Şimdi bunu free online yapacağız. G G olabiliriz. Ama umurumda değil. İlk önce kova yapıyoruz. Sonrasında bunu kırıyoruz. Neyse. Devam edelim. Creeper bak senin yapacağın. Neyse oradan oraya atlarım. Woohoo! Havada aldım. Şimdi bunun sayesinde altı inebiliriz. Adamlar da in-, adam, e, canlıları da şey yapabiliriz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bura olmaz. Bura olmaz, çok ciddi. Gel lan buraya. İşte bu. O şurada çok su var. Oraya gitmeyeceğim. Görme görme görme. Görme görme görme. Tamam tamam tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Koyamadım ya. Üf, çok derin ya. Allah. Oradan oraya yetişemem diyecektim. Allah'ım ya. Al şuradan. Şimdi oradaki bir tane creeper öldüyse oraya gidebilirim. Çünkü orada güvenli. Artık bir tane zombi var. Bir tane zombi öldüremezsem gibi yani. Neyse şöyle gidelim. Şuradan şuraya atlarım ya. Hayır hiç ol. Hayır hayır hayır. Ah yapamadım.
Ama nasıl canım gidiyor ya? Ekmek ye. Şimdi değerli maden tek demir var. Hı. O, uç. Seni böyle öldürebilirim ben, hayır. Onun yerine ben şöyle neden yapmıyorum? İşte bu. Artık güvenli. Ay buralara hiç güvenmiyorum. Kaç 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 kaç. Şu zombiler bir beni bırakamayacak. Aha. Aha aha. Enayi gelemedi. Topla demir, topla demir, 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 demir. Ah. Yanlış yere kazdım, neyse. Hmm, tamam. Creeper var orada. Eyvah, zombi sürüsü. Hayır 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 hayır. Ben kaçıyorum. Aa! Aa! Kaç. Allah'ım. Allah'ım, sürü var arkamda. Aa! Kaç. Yürü git. Hayır, köşeye sıkıştım, Allah kahretsin. Tamam, o onunla savaşır inşallah. Oh, birisi öldü. Birisi öldü. Allah'ım, kalbim gidecek. Oh, ben buradan çıkacağım en az. Oh, yarım kalp. Yarım kalp orada duruyor. Orada duruyor. Orada duruyor. Orada duruyor. Bakma buraya, bakma bakma bakma. Oo, çok tehlikeliydi. Video. Oo, sürü var arkamda. Bir. Hoppa. Tamam. Allah'ım inşallah buradan atlarım. Çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Hop. Neden? Neden? Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Ah.
Evet, bu videonun sonuna geliyoruz. Lama ile öldüreyim mi kendimi? Çok saçma. Vur lan, daha çok vur, daha çok vur. Bir daha vur lan. Oğlum lama ile nasıl ölüyor? Neyse. Evet, bu videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir saniye, ben şu... Allah durdu, bir saniye bir saniye bir saniye, neyse. Evet. Evet ve bay bay. Ay dur lan. Yanlış oldu. Bay bay. Uhu. Uy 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 uy.